Evet, yine yepyeni bir gün. Bu konuşmanın tamamını 8 dakika boyunca sonuna kadar bütün boğa burçları dinleyebilir. Boğa burcu olmayanlar da dinleyebilir. Tüm dünya dinlesin. Tüm dünya dinleyin diyorum. Emeğe saygı, bir beğeni atarsanız, bir rekor beğeni görürsek bu videoda iyi olur. İyi olabilir belki. Yani bir 900 milyon beğeni, 800 milyon, 900 milyon beğeni görürsek belki iyi olabilir. Şimdi ilham almak için dinleyin. Bir şeyleri konuşacağız. Bakalım buradaysanız, bu konuşmanın içerisindeyseniz daha iyileşen bir karaktere, iyileşen bir ruha sahip olmak için kısacası burada olmuş oluyorsunuz. Şimdi baktığımız zaman aslında boğa burçları, birçok boğa burcu özellikle bu hafta neler olabilir bir onlara bakalım. Özellikle bu hafta birçok boğa burcu için bir buna değinelim. Ondan sonra farklı şeyler söyleyelim, konuşalım. Genel atmosfer olarak bu hafta senin için denge kurma teması öne çıkabilir. Denge kurma teması, yani denge kurmak isteyebilir. Birçok boğa burcu birçok şeyle ilgili bir denge istiyorum diyeceksiniz. Ve hem duygusal, aslında hem duygusal olabilir hem maddi konularda da istikrara ihtiyaç duyabilirsiniz. İstikrar çok önemli ve gökyüzü aslında ilişkiler ve iş hayatında daha bilinçli adımlar atmanızı destekliyor yani. Gökyüzü ilişkiler ve iş hayatında daha bilinçli adımlar atmanızı destekliyor bu hafta. Haftanız tabii ki de mutlulukla ve kolaylıkla aksın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki dinliyorsunuz, iyi ki abone oldunuz, iyi ki beni destekliyorsunuz, beni seviyorsunuz. Ben de sizi çok seviyorum. Her zaman daha fazla parlamanızı istiyorum. Şimdi iş ve kariyer noktalarında özellikle size neleri söyleyebilirim? Haftanın ilk günleri bir takım planlama, düzenleme, uzun vadeli projelerde ilerleme için oldukça uygun görünüyor. İş arkadaşları veya yöneticilerle bir takım daha uyumlu iletişimler kurabilirsiniz. Haftanın ortasında yoğunluk artabilir sizin için. Sabit ve kararlı duruşunuz dikkat çekebilir. Kesinlikle dikkat çekecek diyebiliriz. Ve yeni bir iş teklifi veya bir rol değişimi, yeni bir iş teklifi veya rol değişimi gündeme gelebilir. Evet, özellikle aşk ve ilişkiler hayatında, aşk hayatınızla ilgili ilişkisi olan boğa burçları için partnerinizle daha derin, daha anlayışlı, empatik, sakin ve pozitif bir iletişim dönemi geliyor arkadaşlar. Artık mutlu olun. Mutlu olmak sizin de hakkınız. Mutlu olmak artık sizin için öncelik. Mutlu olacaksınız. Mutlu olmanızı istiyorum. Mutlu olmak istiyor musunuz? Yorumlara yazın.
Birlikte geleceğe yönelik kararlar alabilirsiniz. İlişkinizin daha iyiye gittiğini görebilirsiniz. İlişkiniz yoksa da sosyal çevreden veya bir takım arkadaş yoluyla, ortak bağlantılar yoluyla yakınlaşma ihtimali yüksek gibi görünüyor. Özellikle hafta sonu romantik fırsatlar için çok uygun bir zaman dilimi gibi görünüyor. Romantik fırsatlar doğabilir ve duygusal güven ihtiyacın artacak bu dönem. Ve yüzeysel ilişkiler bu hafta seni tatmin etmeyebilir. Yani yüzeysel olan ilişkiler seni tatmin etmeyebilir. Tamamen duygusal güven ihtiyacın artabilir. Özellikle daha derin, daha sevgi dolu ve anlayışlı ilişkiler senin için çok önem kazanabilir bu dönem, bu hafta. Özellikle para ve finans noktalarında, maddi konularda çok şanslı bir hafta. Boğa burcu maddi konularda şanslı olacaksın. Bu hafta gerçekten de şansını denemekte fayda var. Dikkatli bir şekilde bütçene göre tabii ki çok fazla bütçeni riske atmadan %10, %20'lik bir kısmıyla denenebilir. Maddi konularda şanslı bir hafta. Çünkü ek gelir, bir takım ek gelir şeyleri olabilir senin için. Şansları prim veya bir takım prim, ek gelir, beklenen bir ödemenin gelmesi, aniden beklenen veya beklenmeyen yerlerden de paraların gelmesi mümkün görünüyor. Ancak hafta sonuna doğru gereksiz harcamalara dikkat edelim diyoruz. Hafta sonuna doğru gereksiz harcamalara dikkat diyoruz. Dikkat, dikkat, dikkat. Gereksiz harcamalar yok, yapmıyoruz. Özellikle lüks tüketimi, lüks özellikle tüketim ve keyfi alışverişlerde kontrol elden gidebilir. Kontrolü elden götürmemekte fayda var. Sağlık noktasında da özellikle bir takım bedensel konfor bu hafta çok önemli olabilir sizin için, birçok boğa burcu için. Ve boyun, omuz, özellikle boyun, omuz, sırt bölgelerine dikkat et. Tekrar söyleyeyim. Boyun, omuz ve sırt bölgelerine dikkat et. Çünkü bedensel konfor bu hafta çok önemli. Ve doğa yürüyüşleri olabilir belki veya sakin aktiviteler, meditasyon enerjini dengeler. Çok daha iyi olur. Tabii tavsiye olarak da şunu söyleyelim. Sakinliğini koru, adımlarını sağlam at. Bu hafta istikrar senin en büyük gücün olsun. Evet, çok önemli. Haftanız mutlulukla ve kolaylıkla geçsin. Şimdi tabii ki biraz da farklı şeyleri birazcık konuşalım. Şimdi Stoacılar için sessizlik bir zayıflık ya da pasiflik değil, tam aksine en rafine güç göstergesiydi. Onlar ağızlarından çıkan sözcüklerin kölesi olmaktansa sessizliğin efendisi olmayı seçen bilge insanlardı.
Bu videoda antik bilgelerin aslında bir kadim sanatını modern hayata uyarlayacağız ve neyi ne zaman söylememeli sorusunun cevabını hayatınızı kökünden değiştirebilecek 6 temel stoacı derste arayabiliriz ve geçmişin acılarını anlatmaktan daha başlamadığınız hedeflerinizi ilan etmeye, öfke anında konuşmaktan başkaları hakkında fısıldamaya kadar dilinizin sizi nasıl bir tuzağa çektiğini ve sessizliğin sizi nasıl özgürleştirebileceğini göreceksiniz. Ancak başlamadan önce yeni bir başlangıç için yorumlara şu cümleyi yazın. Bugün sadece kendi iyiliğim için konuşuyorum. Bu cümle bilinçaltınıza atacağınız ilk sağlam tohum olacak. Çünkü tekrar ettiğiniz şey bir süre sonra aslında yaşadığınız şeye dönüşür. Çünkü gerçek güç her şeyi söylemekte değil, neyi ne zaman söylememek gerektiğini de bilmekte gizli. Şimdi tabii ki geçmişin mezarını kazmayı bırakın. Stoacı sessizlik sanatındaki ilk ve belki de en zorlu ders bu. Yaşadığınız olumsuzlukları ve geçmişin acılarını sürekli anlatmayı bırakın. Hepimiz o anlık rahatlama hissini biliriz. Bir dostunuza içinizi dökmek, yaşadığınız haksızlığı anlatmak. O an sanki omuzlarından bir yük kalkmış gibi olur ama bu zehri küçük yudumlarla içmeye benzer. Anlık bir ferahlama verir ama sizi yavaş yavaş içten çürütür. Çünkü dilinizden dökülen her şikayet zihninizdeki yaraya atılan bir imzadır. Aynı acı hikayeyi 10-20 kez anlattığınızda o artık başınızdan geçen bir olay olmaktan çıkar, sizin kimliğiniz haline geliyor. O yüzden pozitif düşünmek, pozitif konuşmak, olumlu düşünmek, iyimser olmak en büyük güç. Sakin olmak en büyük güç. Bazıları için bu bir tür duygusal bağımlılığa dönüşebilir ve başkalarının acıyan bakışları, teselli cümleleri geçici bir onaylanma hissi verebilir. Bu tehlikeli bir konfor alanı çünkü sorun hep dışarıdaysa, suçlu hep başkasıysa kendi içinizde değiştirmeniz gereken hiçbir şey aslında kalmaz. O yüzden de tamamen bütün fokus kendinizde, kendinize iyi gelecek hedeflerde, bilgilerde tamamen odak.